Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTuber'ların yüklediği bu uygulamadan nasıl tabletteki ve telefondaki oyunları gösterdiğini göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Ben böyle bir tane uygulama yükledim. Mobizen diye bir uygulama. Ve nasıl yüklendiğini size göstereceğim şimdi. Öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Girelim. Evet. Sonra aramaya tıklayıp Mobizen yazıyorsunuz. Şuraya yazıyor gördüğünüz gibi. Mobizen yazıyorsunuz ve çıkıyor. Burada bir sürü uygulama var arkadaşlar. Ben hanginizi yüklemesini göstereceğim. Ben şunu yükledim. Eğer Samsung marka olan telefon veya tabletlerinizde bunu yükleyebilirsiniz. Ve de bunlar da ileriki veya eski sürümlerinden. Ben 2016'nın sürümünü açacağım. Yani 2016'da yüklenilen bir şey açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi fotoğraflar var. Buradan istediğimiz şeyi çekebiliyoruz. Şu an mesela kayıt aldığım zaman bunu gösteriyor. Şu an kayıttayım. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü fotoğraflar var. Zaten arkadaşlar 10 milyon kişi indirmiş. Ben de buradan buna 5 yıldız vereceğim. Gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu aç'a tıklıyorsunuz. Yükleyip. Ve şu an böyle bir yer oluşuyor. Kendi veya yüklediğiniz bir video varsa bunu mesela atabiliyorsunuz veya o sizin galerinizde oluyor böyle bir şey. Buralara bakınca da böyle kimlerin yüklü olduğuna bakıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben mesela buraya şey yapmıştım. Hatta izlemeyelim veya işte bunu çekmiştim, bunu deneme amaçlı böyle çekmiştim. Böyle videolar var, bunu silebiliyorsunuz. Ben sileceğim. Mesela şunu siliyorum. Silmek yazıyorsunuz ve silindi. Hiçbir kayıtlı video var yazıyor. Yani hiç videonuz yok anlamında. Görüntü yok diyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Zaten sizde kenarda gözüküyor, kenarda kayıda basabiliyorsunuz. Sadece sesinizi kaydedebiliyor veya fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle bir daha gireyim.
Neyse, evet arkadaşlar. İşte böyle son bir kez daha göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda size YouTuber'ların nasıl telefondan veya tabletten videolarını attıklarını gösterdim. Bugün eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.